Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar canlı yayında El Clasico maçı yapacağız arkadaşlar. Real Madrid Barcelona, ben ilk başta Real Madrid olacağım, sonra Barcelona. Bakalım neler olacağız. Hadi iyi seyirler. Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar yani tek bir 14 yok, 17 de var, bildiğiniz gibi GTA da var. Bir beğenme çok güzel bir beğenme. Ben burada duracağım arkadaşlar. Kontrol edeceğim canlı yayını. Buradan yazarsanız görürüm şu an. Öyle iyi. Evet. Efendim. Ahmet. Şimdi gördüm yazdığını. Efendim. Bu YouTube'da kalacak arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun. Gelmezseler bir şey olmaz kardeşim. GTA videosunda 2 kişi gelmişti, tamam mı Ahmet? Ondan sonra işte bir baktım 50 görüntülenmeye geçmiş. Sıkıntı yok yani, gelmesinler de sıkıntı olmaz. Hani baya böyle GTA 5, PlayStation videolarını baya izliyorlar. Haberin olsun yani. Boru değil. PlayStation'da video çekiyoruz abi. Hatta canlı yayın yapıyorum sizlere. Benim adamım Manchester United takımında normalde şey ya da bir ilk başta şey yapalım. El Clasico yaparım. Ondan sonra da şey yapalım. Türkiye milli takımı. Abi ne canlı yayın? Instagram'da canlı canlı yayın yapıyorlar. El Clasico. Abi niye bunlar açılmadı? Heh. United değil. Burada ilk başta Real Madrid olalım. Yani zaten Real Madrid Barcelona, ben Real Madrid'i daha çok seviyorum. 3 kişi olduk arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Biz de like atalım arkadaşlar. Like atmazsak ayıp olur. Direkt zaten şöyle gördüğünüz gibi göstereceğim. Profesyonel şekilde oynayacağım arkadaşlar. Göstereyim şöyle. Profesyonel bir şekilde oynayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. 2 kişi olduk. Yeni gelenler hoş geldi. Video like atsınlar arkadaşlar. Like atmazsak olmaz. Daha demin 3 kişi olmuştuk. Yine 2 kişiye düştük. Bir şey olmaz. Arkadaşlar maç esnasında bir şeyler yazarsanız göremeyebilirim. 3 like oldu. Ben hala bir 2 like görüyorum ama. Hala.
Görmüyorum yani. Ben şuradan şu an 2 like 2 kişi izliyor görüyorum. 3 like görmüyorum Ahmet. Ama Ahmet yani ben maç esnasında oynarken sana bağlı ha canlı yayın, haberin olsun. Sen hareket ettir. O yüzden seni moderatör yaptım çünkü. Zaten ben seni bazen canlı yayınlarda görüyorum böyle Teknopatates kim bu adam gibi. Yani haberin olsun. Telefon yan çevir, ekran tam sığdır. Öyle olunca yani canlı yayın kesiliyor yani görüntü olmuyor arkadaşım. Yani dik tutmam lazım yani bunda da bir şey olmuyor yani. Aynı şey değil mi? Güzel. 3 kişi olduk arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldi. Video like atın arkadaşlar. Lütfen like atın. Hadi göreyim sizi. Arkadaşlar bu videoya en fazla en az 10 like bekliyorum yani. 10 like. Bağlantı zayıf dedi. Başladık maça.
So here we go then.
Yani gördüğünüz gibi
Real Madrid against Barcelona.
şey de yaptım.
Occasion here, El Clasico.
Profesyonel elini kulaklık yerine koyma yeter.
The world, the intense rivalry between these two huge Spanish clubs makes it one of the very best.
Eline kulaklık. Kulaklık yerine mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar size bildiğiniz gerçek PES izletiyorum şu an.
Mascherano.
Mascherano. Arkadaşlar bir arada gitmeden önce şey çekerim, FIFA 17. Demo ama indirdim ben.
Mesut Ozil. It's in swiftly.
Xabi Alonso, Di Maria, Benzema, Khedira, Offside.
Di Maria. Khedira. Piqué cuts out what was really a sloppy pass.
Neyse gitmedi neyse. Devam et. Fabregas, Ronaldo. Hiçbir şey yok hakem.
Possession lost.
Vurduk.
Cristiano Ronaldo.
Kaleci Valdes. O zamanların Barcelona'nın kalecisi de Valdes'ti yani.
Beautiful, wonderful save. Xabi Alonso will teed up this corner.
Bundan sonra da bir Türkiye maçı çok güzel, efsane bir olur. Fabio Coentrao. Oradan yapıştırsam gol olur mu?
Maybe a chance.
Neyse sola oynadım.
Here's Xabi Alonso.
Xabi Alonso şimdi orta açtım. Mesut.
Real Madrid have scored.
4 like oldu mu? Arkadaşlar 4 like olmuş. Çok teşekkürler şimdiden. O taraftar Wi-Fi alıyor. Ha tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mesut Özil'la profesyonelde 1-0 yeniyorum. Taraftarlardan Madrid sesleri falan geliyor.
Barcelona caught cold early on.
Arkadaşlar 4 like için cidden size çok teşekkür ederim yani. Şimdiden 4 like olduysa çok iyi.
Yani ben en az 10 like istedim. Clash Royale'de 15 like istemiş, 11 like şu an. Hani like'larınız için teşekkürler arkadaşlar. Abonemiz de gittikçe artıyor. Ramos vurdu kafayı.
Sergio Ramos commits himself for a counter
Mesut tamam. Mesut güzel. Mesut güzel. Oo, çok hızlı attım ama Benzema alamadık.
Jordi Alba.
Alamadık, alamadık, alamadık.
Sergio Busquets.
Di Maria.
Maria. With Benzema.
Benzema. Ah.
Barcelona have got possession back.
Arkadaşlar. Yani uzatmalara falan hepsi açık. Bir dahakine Türkiye ile ne maçı olsun arkadaşlar? Türkiye ile hangi milli takımı kapıştıralım?
Trouble.
Söyleyin. En çok hangisi olursa o.
Mascherano forward.
Türkiye ile en çok hangisini kapıştıralım? Tamam. Hadi.
The ball's with Cristiano Ronaldo. Slides it through. Long ball forward.
Almanya dedi birisi.
The ball is with Messi.
Diğer arkadaşlar ne diyorsun?
Challenge deemed unfair.
Foul yaptık bu arada.
Foul given.
Almanya yapacağım o zaman.
You can't be too happy with that.
Bak diğer arkadaş söyle hangi milli takımınla yapalım.
Miles away. Surely he knew he couldn't score from there.
Söyle ki onunla yapayım. Ahmet sen 4 like dedin de hala 3 like lan bura. Ben de 3 like gibi görüyorum.
Here's Cristiano Ronaldo.
Abi Ronaldo adam be. Adam Cristiano. Ah.
It is good to see a forward tracking back to help from time to time.
Püh. Evet güzel aldık, güzel aldık. Şimdi Ronaldo.
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out his defence.
Şöyle bir çalım. Aa geçmedi. Geçmedi ya.
I think, any good team really, the striker should be the first line of that defence, and he's delivering.
Abi eski oyuncular var ya. Burada öyle gözüküyor.
Upfield.
Bende de 3 like gözüküyor.
He's waiting here.
Neyse boş ver.
Oh, that's delightful. Through ball over the top. Iniesta.
Atamadı. Of atamadı var ya.
What a lovely first touch.
Az kalacak atacaktı yani.
What a lovely first touch showing It's excellent technique.
Son anda. Casillas da biraz orayı kapattı. 3 like aynen abi, 3 like yani. Abdülsamet hoş geldin. Like at kardeşim, like. Like at.
Here's Messi.
Aha Messi. Aha. Adam neyin nesi ya Messi.
He has the confidence and skill to get forward now, and support arrives a little sooner.
Abdülsamet like atar mısın kardeşim, like. Sizlere yani PES oynatıyorum.
He moved the slightly, released it because support was arriving quickly.
Oynatmıyorum da oynadığımı gösteriyorum.
Tries to slide it past the defence.
Daha ne yapayım yani?
Vital interception there.
Benzema.
Could be a
Abi vuramadım. Vuramadım arkadaşlar, gördünüz mü ya?
Jordi Alba.
Bomboş kaledeydik, vuramadık be. Pres yapmak istedim. Ama geç kaldık. Hala 3 like, bakın arkadaşlar 4 like olsun şu. 4 like olsun ya.
Sergio Busquets.
Geriye 6 like kalıyor zaten.
Mesut Özil.
Ronaldo ah be.
Sergio Busquets.
4 like olsun. Geri neredeyse yaraladık. 4 like olursa neredeyse yaralamış oluyoruz.
Xavi. Hold him.
Penaltı.
Victor Valdes.
Free kick'ti.
First half goalkeeper to.
Penaltı dedim de yanlışlıkla söyledim. Free kick'ti. Abi adamlar vermiyor ya.
Cesar Alves.
Her Real Madrid Barcelona maçında oluyor bu. Adamlar Barcelona'yı tutuyor ya.
Here's Iniesta.
Arkadaşlar şimdi ben penaltı yaptım ya. Penaltı penaltı yes evet diyor.
With Iniesta.
Böyle bir şey olamaz ki. Evet dememesi lazım abi.
Jordi Alba.
Biz kullanırken penaltı evet demiyor. Demek ki bu ne demek?
He did well to get it.
Barcelona'yı tutuyorlar. Bizden çıktı pü. Bir kişi izliyor. 10 dakika oldu. 10 dakika. Khedira Allah cezanı vermesin. Çıktı.
The ball has crossed the line and it's a throw.
Çıktı çok güzel. Bir kullanıcıyız. Bir şey olmaz bak. Daha demin 4'e kadar çıktık yani gördüğün gibi. İş olmaz. Sıkıntı yapma. Ben yine de çekerim.
Fabio Coentrao.
0 kişi izlese bile. Çünkü bu canlı yayın bittikten sonra izleyecekler, anladın mı?
Pickings here.
Ben bir de bu canlı yayını yükleyeceğim. İzleyecekler. Mesela GTA 5'i 2-3 kişi izliyordu maşallah.
Added his name to the score sheet.
60'a kadar çıktı. Hatta 70 bile olabilir şu an, bilmiyorum yani.
Cristiano Ronaldo has got it.
Ronaldo bir çeki yapamıyor. Bir topu çekemiyor.
Half time it is now for us.
İlk yarı bitti.
Well, this team has found a real rhythm to their game.
3-0.
The players seem to have clicked well.
Ah.
There's good movement off the ball, passes and pickings.
Yani 1-0 öndeyiz ama olsun.
No one's afraid to have a go.
Ben arkanızdan izliyorum.
So the game this 1-0 the scoreline. So off we go then with the second half.
Bir dakika arkadaşlar. Şöyle nasıl? Böyle daha mı iyi? Milli maçtan sonra canlı yayını kapatacağım.
Daniel Alves.
Ne yapacağım ki?
Fabio Coentrao is all over it.
Kapatacağım. Ben buraya sadece PES oynamak için geldim.
Messi's got it. Daniel Alves. He's looking to play it into the channel.
Hayır, hayır. Gol yedik arkadaşlar.
And how vital might that be for Barcelona?
Belliydi. Gol yedik.
It was all down to the control. When you can produce a first touch as good as that, you're a winner.
Kapkaranlık oldu. Şöyle bir bacak arası.
It was all done with consummate ease. That's just lovely selection.
Abi Ronaldo hiçbir şey aramıyorum be.
Beautiful flow.
Lan aferin be Ronaldo.
The game restarts and the scores level again.
Aferin be.
Yeah, we thought that this one would be close between two strong sides, Marcus, and I think that just goes to prove it.
Ah be. O top bizden çıkma. Abi ne?
Here's Messi.
Xabi Alonso.
Xabi Alonso.
Cristiano oradan vurursa gol olur be.
Cristiano Ronaldo.
Gördünüz mü arkadaşlar golü?
That's the goal they've been looking for.
Arkadaşlar golü gördünüz mü? İşte böyle gol. Yürü git lan. Şerefsiz. Ahmet engelle lan şunu Ahmet. O küfür ediyor oğlum.
Now lead by one goal.
Engelle şunu. Şerefsiz oğlum.
Khedira. Cesc Fabregas.
Yürü git lan kendi işine bak. Biz burada adamlara ne yapıyoruz?
Sergio Ramos has it back now.
Adamlar bize ne yapıyor? Aferin lan Ahmet. Yürü git lan kendi işine şerefsiz.
Jordi Alba.
Ya abi adam ayağımı kırdı.
Cesc Fabregas on the ball.
Ayağımı.
Sergio Ramos has a hold of him.
Arkadaşlar yani. Abi ikinci golü yemeyelim. Öne geçmesinler. Ha 1-1 2-2 pardon arkadaşlar 2-2.
Fantastic from Messi. Once more they've done it.
Arkadaşlar bir videomuza like edelim bakın.
You know, we may be looking at another classic here, but I think this is not the best.
Ronaldo'nun golünü gördünüz arkadaşlar. O Ronaldo'nun golü efsane değil miydi?
That was great togetherness and resolve.
O gole bari like gelsin.
Find some words to do justice to that goal.
Fabio kontra.
It's almost criminal to see a defence fail to identify some of these vibes when it comes to their stance.
Koş çocuğum. Yetişemezler, yetişti. Vallahi yetişti. Korner yaptı. Korner yaptı.
They knew, and yet they didn't read, and they paid the price. It was easy.
Küfür ve aynen küfür. Benim tanıdığım kişiler olmadıkça küfür edenleri banla.
It's all square again. In a game like this, every chance is vital, and that on level terms.
Reklam yapanları da tabii ki banla. Reklam yapanları banla.
Well, listen, I think you can understand at times that the pace of the game pressures players into split-second decisions, and sometimes they just make the wrong one, and I think he would have been better placing.
Ahmet iyi iş görüyorsun ha. Telefon numaranı yazsana. Ama bekle, şimdi değil.
Here's Pedro.
Kaç yaşındasın? Ahmet kaç yaşındasın?
Fabio Coentrao is using the touchline as a guide.
Ahmet kaç yaşındasın?
Cesc Fabregas has an assist to his name.
12. Yani benden bir yaş küçüksün.
Cristiano Ronaldo lunges wildly.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Böyle şerefsizle oyun oynanmaz abi. Aferin lan hakem. Kafasına gömçür şunu. Yalnız oradan da vurulmaz.
Well, it's a little further out than he wants.
34 metre arkadaşlar.
He might just consider his options with this free kick.
Deneyeyim mi? Bakın arkadaşlar deniyorum. Gol olursa efsane olur yalnız. Denedim arkadaşlar. 4 beğeni olmuş bu arada. Ronaldo gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Bu arada 4 beğeni olmuş.
Oh, he wasn't taking any chances there.
Çok sağ olun. Tam vuracakken gördüm.
Gets the ball in a nice position. Tries it from long range.
Allah belanı vermesin.
Well, for me, he had a very decent crack at it, but it has to be said that the odds on those from distance were never really that good and did always favour the keeper in that instance.
4 beğeni olmuş. Çok sağ olun arkadaşlar. Beğenileriniz için. Tam friki kullanıyordum, gördüm.
He did well to get it.
Benzema bir plase. Allah cezanı vermesin be.
Sağ ol kanka, sağ ol.
The ball is
Vallahi sağ ol.
Arbeloa. Xabi Alonso.
Ne dedi? Görmedim ya. Bir şey dedin ama görmedim.
Now Ozil.
Mesut, Mesut. Abi 2-2 ya. Uzatmalara giderse milli takımını oynayamayız arkadaşlar.
He makes his way towards the penalty area. Sergio Busquets. Real Madrid have possession again. Pedro has got hold of it. The ball's with Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Pedro already on the score sheet. Real Madrid have possession again.
Ya abi yuh ya, yuh ya. Bekleyin arkadaşlar bir. Tamam, şimdi oldu. Devam ediyoruz.
Here's Daniel Alves. Now a chance for a cross from the flank.
Ah! Hayır hayır. Hayır yeme. Arkadaşlar çok zor yani.
Xabi Alonso wins the battle and emerges with the ball.
Göründüğü gibi bakmayın. Adamları geçemiyorum. Bakın Cristiano Ronaldo'yla geçemiyorum gördüğünüz gibi.
Xavi.
Adamlar bastırıyor, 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 bastırıyor.
Jordi Alba.
Ne yapabilirim?
Piqué.
Uzatmalara giderse arkadaşlar milli maçını unutun.
Alves.
Milli takım. El Clasico direkt olur.
Sergio Busquets.
Jordi Alba içeri doğru giderken Baran.
Rafael Varane.
Khedira.
Khedira.
Şimdi açtım arapasını açtım diyorum.
Benzema has got it.
Verdim de.
Barcelona have got possession back.
Kaptırdık. Benzema. Ya ne yapıyor? Uf. Abi var ya, tam çalım olacaktı da. Kaydık şöyle, rakibin gözünü korkuttum.
Cesc Fabregas.
Fabregas. Tut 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 tut.
Now Pedro.
Ya Allah ceza.
He's in the middle.
Offside. Hakem offside.
Surely he can't miss from here.
Has.
Denied by the post.
Allah belanı vermesin direkt.
Goes again.
Ya püh.
For Barcelona. And with that, the comeback's complete.
Arkadaşlar 3-2 yeniliyoruz.
Casillas maybe was unsighted by his own defence there.
Abi ne yapalım biz ya?
The ball squeaked through that defensive line, and I don't think he could pick it up until it was way too late.
Ne yapalım ya? Dakikada olmuş 85. Higuain'i soksam ne yarar? Abi ne yapıyorsunuz ya?
The clock counting down.
Abi yediğiniz dakikaya bak ya.
Now Alexis Sanchez. He looking for trouble.
Ya ne yapmışım ya? Ne yapmışım? Görüyor musun Ahmet? Şikeciliğin önüne gideni. Hadi bir 5 like lan. Hadi bir 5 like. 5 like'da milli takımı yapmaya çalışacağım.
Mesut Özil.
Mesut, Mesut abi hızlı. Abi bir gol atalım Allah rızası için.
Khedira.
Koş Benzema.
Now Benzema.
Benzema koş. Benzema. Ya Benzema bir defansı geçemiyor.
Mascherano.
Hangi takımlısın?
Xavi.
Sen hangi takımlısın? Sen hangi takımlısın?
Now Pedro. The referee is checking his watch.
Bekle. Sen hangi takımlısın? Ahmet. Ahmet hangi takımlısın? Lan Ahmet hangi takımlısın? Kocaeli Spor ne lan? Oğlum
Benzema on the ball.
git bir Fener. Abi koş. Ya abi yetmiyor ya. Ben de Fenerbahçeliyim. Fenerbahçeliyim, ne oldu?
Jordi Alba was well positioned to make the interception.
Kocaeli misin? Kocaeli mi?
Real Madrid opted for the last throw of the dice.
Ah diyemiyorum. Kocaeli misin? Ya yenildik işte ya.
That's it. The match is over. There is a lesson to be learned, and it's a harsh one. It's that they should never let complacency creep into their game like that. They've only got themselves to blame.
Arkadaşlar
Yeah, defeat in any of these type of games is the ultimate disappointment.
üzgünüm. Buraya kadardı.
You can't fault the effort really.
Abi ben biliyordum ya.
They really saw probably just lacked a real adventure and not enough ambition in their play, and ultimately I think they paid the price.
Alırsak böyle en güçlüsünü süperstar gibi olacağı bu. Geç şunları, ne önemli anımış.
So before we leave the stadium, there's just time for me to say my thanks to Jim for his analysis and to wish you a very good evening.
Geç. Abi yediğimiz goller yani. Ya geç şunları ya. Ya al işte şurayı. Yediğimiz golü de beni sinir ediyor ya. Abi ben buradan çıkmak istiyorum. Heh. Milli takım maçını yapayım mı lan? Yapsam mı milli takım maçını? Yapmayayım ya. Yapayım mı yapmayayım mı? Yapayım mı yapmayayım mı? Yapayım mı yapmayayım mı? Yapayım mı yapmayayım mı? Lan yapayım mı yapmayayım mı? Yapayım mı? Ahmet yapayım mı lan milli takım maçını? Aynen abi yapmayayım. Bu kadar yeter. Videoyu sonlandırayım. 4 like oldu, güzel en azından. Yani arkadaşlar elimden bu kadar geliyor. Hani lütfen bir beğenin arkadaşlar. Sizden en az 10 beğeni istiyorum. Yani 10 like istiyorum. 10 like geçerse FIFA 17'de yaparız inşallah. Beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Son videoma like atın lütfen. 15 like istemiştim. 11 like en son. Lütfen like atın. Bu videolara like atın. Bütün videolarımıza like atıp abone olup yorumlara yazmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Şöyle getireyim. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Bay bay.